Bir hafta içerisinde işbaşı yaptım. Bilmiyorum neden öyle. Teşekkür ederim yardımcı oldukları.
Okullarda bulunan kişiler ile işsizlik ödeneği alanlara, denetimli serbestlik kapsamındaklarını bitirenlere ve lise son sınıf öğrencilerine yönelik olarak iş arama becerileri eğitimleri veriyoruz. Bu eğitimlerle
Muammer Türker. Fuar güzel, e, iş e, fa- e, firmalar güzel. Bakıyoruz kafamıza yatana şeylerine. Forum dolu görüşüyoruz. Yani o şekilde geçiyor. Güzel yani, gayet güzel.
Ben Adem Kayacık. Fuardan sağ olsun başkanımıza, Şadi Başkan'a çok teşekkür ederim. Müteşekkiriz. Kendisine de az önce ifade ettim. Böyle bir fuar istihdam etmiş, bize hazırlamış. Çok faydalı oldu. Yeni genç arkadaşlar geldi. Onların C V'lerini aldık. Kişilik profillerini, testlerini aldık. İnşallah güzel bir şeyler çıkacağını umuyorum.